And on your question, I think the best thing would be that these things be solved through direct talks between Turkey and Greece.
Biz biliyorsunuz hani başlangıçtan beri söylediğimiz gibi bizim Doğu Akdeniz'deki politikamız çok açık ve net. İlk günden itibaren biz her vesileyle tekrar tekrar ifade ettiğimiz gibi biz uluslararası hukuktan yanayız. Uluslararası hukukun, ikili anlaşmaların e, uygun bir şekilde e, uygulanmasını e, istiyoruz, bekliyoruz. Bu konuda gerçekten iyi komşuluk ilişkilerine çok önem veriyoruz. Bütün bu problemlerin, bütün bu sorunların görüşmeler, konuşmalar yoluyla çözülebileceğine, çözülmesi gerektiğini, siyasi çözümler bulmamız gerektiğine inanıyoruz. Ve bunu da her vesileyle dile getiriyoruz. Bugüne kadarki yapılan çalışmalar çerçevesinde e, birçok konu gündeme geldi. Ve bunların e, sistematik bir şekilde tartışılması, konuşulması için hem bir taraftan istikşafi görüşmelerin başlaması, diğer taraftan güven ve güven artırıcı önlemlerin çerçevesindeki görüşmelerin başlamasını, ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın NATO Genel Sekreterinin yaptığı görüşmeler sonundaki bu deconfliction, ayrıştırma görüşmelerinin başlamasını biz bekliyoruz. Ve dolayısıyla bunlar bizim için önemli. Bu görüşmeler çerçevesinde e, gerçekten faaliyetlerimizin, e, sorunlarımızın e, çözülebileceğine, çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. E, bugüne kadarki yapılan Doğu Akdeniz'deki çalışmalar sırasında, faaliyetler sırasında oradaki görüşmelere, barışa, çözüme e, katkılarından dolayı da e, Sayın Büyükelçi'ye e, ben teşekkür ediyorum. Almanya'ya teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Orada çok ciddi katkılar sağlandı. Bu katkıların devamını bekliyoruz. Yani Türkiye ile e, Yunanistan arasındaki problemlerin de objektif bir şekilde değerlendirilmesini tüm üçüncü taraflardan beklediğimizi de burada ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.